Neyse ki hep buradayız. Yırttın Emirhan'ım. Beyler kadronun yarısı FETÖ'den içeride şakasını yapmayacağım. Bu şakayı 16 kere yaptığım için. Başlayalım.
2002 yılında Türkiye, Japonya ve Güney Kore'nin ortaklaşa düzenlediği Dünya Kupası'na katılırken, hiç kimse bu turnuvanın futbol tarihimizin en unutulmaz turnuvası olacağını tahmin bile etmiyor.
Ananı sikeyim, şu görüntüler çok yakın ya. Of.
Tarihimizde ikinci kez katıldığımız Dünya Kupası'nda C
Ya abi çok ayıp değil mi ya?
İki kere ne?
Ama ipnelerin suçu ya. Oğlum bizi niye Avrupa'dan koyuyorsun amına koyayım? Salsana bizi <laughs> Asya'dan ya. Sal bizi Asya'dan amına koyayım girelim ya.
grubunda Brezilya, Costa
Hatırlıyor musun abi, sen manyak mısın lan? Ben 10 yaşındayım oğlum burada, 9 yaşındayım. Ya benim hayatımın turnuvası bu. Hani asıl nostalji 31'ini siz şimdi göreceksiniz. Zidane Midan diyorsunuz ya, yarrağı yediniz, ne kafanızı sikerim ben sizin burada biliyor musun? Kadrolar madrolar. Büyük sıçtınız ya. Allah size sabır versin şu an bunu izlerken.
Rika ve Çin'le mücadele edecek. İlk maçta rakibimiz, kendi tarihinin en iyi kadrosuna sahip olan kupanın en
Bu ne be amına koyayım? Ronaldinho oradan çıkıyor. Rivaldo çıkıyor. Ronaldo çıkıyor. Orospu evladı mısınız siz? Bu nasıl bir kadroydu ya? Dünyanın en iyi kadrosu mudur gelmiş geçmiş?
Evet.
Tartışmasız.
Olabilir.
Evet.
büyük favorisi Brezilya.
Roberto Carlos.
Kadrosunda Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos, Kaka, Cafu, Juninho
Kaka, ananın amı Juninho, Cafu, bu ananı sikeyim Emerson, Gilberto Silva.
ve Danielson gibi yıldızlarla adeta yenilmesi imkansız bir takımdı Brezilya.
Bir kalecileri kötüydü.
Milli takımımız Şenol Güneş önderliğinde bu güçlü takıma karşı savaşıyor, başa baş bir mücadele sergiliyordu.
Yıldıray mı be? Ne başa başa hocam? Rüştü olmasa beşlik olmuştuk amına koyayım bu maçta da. Lan sadece adamlar geliyor amına koyayım.
Rüştü var ya, dünyayı tuttu bu maç.
Yıldıray sokuluyor. Şut pozisyonu. Ortaya. Hasan çaprazdan sola. Gol! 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 Gol!
Hasan Şaş'ın tripleri kesiyor musun? Sanki her hafta amına koyayım Brezilya'ya gol atıyor da sevinç. Ben şuna yormuştum bu gol sevincini. Bunlar bizi nasıl olsa sikecek. <laughs> Yani sevinmenin anlamı yok.
Fazla sevinmeye gerek yok.
<laughs> Benim aklıma bir o geliyor.
Hasan çaprazdan sola. Gol! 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 Türkiye 1, Brezilya 0. Türkiye 1, Brezilya 0. Mutsuz stadında müthiş sevinç yaşanıyor. Harikulade bir sevinç. Türkiye 1-0 önde Hasan.
Del Bosque değil o amına koyayım.
Hasan atıyor.
Scolari o. Baksana abi ya. Yalnız Hasan Şaş Ronaldinho'yu nasıl sikiyor Hasan Şaş'a bak. Bak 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 bak.
Rivaldo. Ortası Ronaldo.
Ya bu orospu çocuğunun nasıl tutacaksın ki ya?
Top alanımızda.
Orospu evladı ya.
Baskısını tamamen arttıran Brezilya'ya karşı müthiş bir mücadele sergileyen milli takımımız, altın değerindeki o bir puanı almaya gittikçe yaklaşıyordu ki, Alpay'ın Luizao'ya yaptığı ceza sahası dışında mı, içinde mi olduğu tartışmaya açık müdahalesiyle bitime 3 dakika kala Brezilya penaltı kazanıyordu. Ve Alpay da kırmızı kartla oyun dışı
Abi dışarıda ya.
Vallahi dışarıda ya.
Dışarıda ya.
Yine doğranmışız amına koyayım.
Orospu evlatları ya.
kalıyordu.
Yani 87. dakikada gördüğünüz gibi dışarıda olan bir faul. Biz öyle gördük. Ya bu golle mağlup olmamız bizi tabii son derece üzdü ama şansımız devam ediyor.
Çok iyi oynadığımız maçta güçlü Brezilya'ya karşı son dakikalarda yediğimiz bir penaltı golüyle yeniliyor ve son saniyelerde Alpay'dan sonra Hakan Ünsal'ın da gördüğü kırmızı kartla sadece bir puanı değil, iki oyuncumuzu da kaybediyorduk.
Orospu çocuğu.
İlk maçlar sonunda
Bal nasıl ama? Kura değil lokum amına koyayım.
Gerçekten mükemmel.
Lokum lan lokum amına koyayım. Manyak mısın sen? Zaten ya tamam dünya üçüncüsü olduk da tamamen kura şansıyla olduk. Kimle oynadık lan? Senegal'le oynadık amına koyayım. Japonya.
Costa Rica 2-0'lık Çin
Hocam biraz da bize işte ya.
Ne?
Biraz da bize lazım işte.
Yani.
galibiyetiyle liderliğe yerleşirken aynı puandaki Brezilya ikinci ve millilerimiz ise üçüncü sırada kendine yer buluyordu.
Lan bari.
İkinci maçta rakibimiz gruba 3 puanla başlayan Costa Rica'ydı. Olası bir mağlubiyette Brezilya'nın Çin'i yeneceği düşünülürse bu Dünya Kupası'na 3.
Costa Rica'yı da yenemedik bu arada.
maçlar öncesi kesin olarak veda etmek
Aa.
Yok lan.
demekti.
Berabere kaldık Costa Rica'yla.
Alınacak bir puandaysa bizi 3. maçlar öncesi karışık hesaplar bekliyor olacaktı. Türkiye Dünya Kupası'na devam edecek miydi?
Ne oldu reis? Sor abicim.
Yoksa
Efendim abicim. Ne oldu abicim? Hı. Costa Rica nasıldı abi o zamanlar? Yarrak gibiydi. Bir tek Manchester City'de bir forvet vardı. Paulo Wanchope diye. O da İngiltere 2. liginde oynuyordu amına koyayım. Başka bir yarram yoktu Costa Rica'da. Paul Wanchope muydu neydi?
her şey buraya kadar mıydı?
City'nin forveti.
Ve Türkiye Costa Rica karşılaşması başlıyor. Milli takımımıza başarılar diliyoruz.
Ha bu. Bir de şey vardı, Ronald Gomez, şu Yunan liginde oynuyordu. Ya Panathinaikos olabilir. Yok, Panathinaikos'ta değildi. PAOK'ta mıydı? Öyle bir yarramdaydı bu da. Yunan liginin forvetiydi. PAOK mu?
Çok sert geçen maçta iki takım da kaderini son maça bırakmak istemiyordu.
Adamlar dünyayı kaçırdı ha. Rüştü var ya.
Fatih'ten orta, Hasan kontrol etti. Bıraktı. Emre gol pozisyonu. Emre'nin vuruşu döndü gene. Gene vuruş. Gol! Gol! Nihayet be! Nihayet be! Gol Emre!
Beklediğimiz golü Emre ile bulmuştuk. Artık 3 puan bize çok yakındı.
Medford yükseldi. Rüştü geçen top. Aman tanrım.
Beyler o zamanlar AK Parti yok ya, aman tanrım serbest.
Rüştü geçen top. Aman tanrım. Olacak şey değil. Parks.
Bitime 4 dakika kala yediğimiz golle ayağımıza kadar gelen ikinci tur fırsatını tepiyor, artık şansımızı son maça bırakıyorduk. Şimdi son maçlar öncesi averaj hesapları yapılacaktı.
<laughs> Emre'ye bak yine aynı ama. Adamların hocalarına saldırıyor. Burada Şenol Güneş'e çok ayıp edildi ya. Bu hoca bize ekstra light. Nil Karaibrahimgil şarkı çıkarmıştı. Onun aşkı bana ekstra large. He, ona şey yapıyorlar.
Ayıp amına koyayım ya.
Bir de kılık kıyafetiyle çok yerden yere vuruluyordu. <clears throat> Giyinmeyi bilmiyor, işte Türk milli takımını temsil edemiyor falan filan diye çok aşağılandı Şenol Güneş.
Ayıp edildi.
Susturmuştur ama hepsini sonra.
Yani çok susturulacak bir şey yok. Başta atan da şaşırtmıyor tabii ki. Erman Toroğlu.
Son maça kaldı artık, hiçbir şey bitmedi. Evet. Son maç Çin'i yenebilecek, hatta farklı yenebilecek güçteyiz. Bunu da son maçta başarmamız lazım. Daha hiçbir şey bitmedi.
Son maçlar öncesi grupta Brezilya...
Bunu da son maçta başarmamız lazım. Daha hiçbir şey bitmedi.
Okan! Okan!
Son maçlar öncesi grupta Brezilya 6 puanla birinciliğe geçerken biz 4 puanlı Costa Rica'nın hemen arkasında 1 puanla 3. sıradaydık. Costa Rica'nın artı 3 averajı bizden iyi olduğu için son maçta Brezilya ile oynayacak Costa Rica'nın sadece yenilmesi değil, en azından farklı yenilmesi ya da bizim Çin maçını farklı kazanmamız gerekiyordu. Şimdi kafalarda bu hesaplarla maça çıkıyorduk. Ama biz oynadığımız bu futbolla daha fazlasını hak ettiğimizi biliyorduk. Ve şimdi bütün bir ülke bu takımın arkasında kader maçımıza başlıyordu.
Beşiktaşlı Ataberk teşekkürler.
Hasan ceza alanı. Şut ve gol! Hasan ve gol! Çok önemli bir dakikada atıyoruz golü.
Amına koyayım, Çin'e attığı gole daha çok sevindi adam ya.
Karşılaşmanın 6. dakikası. Türkiye 1, Çin 0. Maçın başı 6. dakika ve Hasan şampiyonadaki ikinci golü.
6. dakikada gelen golle iyice rahatlamıştık ki
Bizim forvet kim? 9 numara.
9. dakikada Bülent'in kafa golüyle farkı 2'ye çıkarıyorduk.
Gol çizgisine bir müdahale daha ama o top geçmişti. Öyle tahmin ediyorum ve Bülent'in golü diyeceğiz herhalde buna.
Orospu evladının teki.
Dakika 9, üst üste goller. Türkiye 2-0 önde.
2-0 öne geçtiğimiz dakikalarda Brezilya'nın da Costa Rica karşısında 2-0 öne geçmesiyle averaj olarak daha şimdiden öne geçmiştik bile.
<laughs> Emre herkesi sövüyor amına koyayım. Ay burada işte.
Brezilya'nın Costa Rica karşısında 5-2 galip gelmesiyle iyice rahatlayan millilerimiz Ümit
10 numara Yıldıray. Ama Yıldıray'ı da o dönemin kimi gibi düşünebilirsin. Yani mevki olarak aynı değil tabii ki de. Yani Hakan Çalhanoğlu hani Avrupa futbolunda nasıl bir söz sahibi ya şu anda. Yıldıray da o dönem öyle. Yani Yıldıray da buraya Şampiyonlar Ligi'nde final oynayıp geldi. Yani Yıldıray da büyük isim yani. Hani Hakan Çalhanoğlu gibi şey bir adam yani.
Buraya amına
Avrupa futbolunda bilinen, tanınan, iyi Avrupa'nın iyi 10 numaralarından biri yani Yıldıray da o dönem.
Davala'yla Çin karşısında 3. golümüzü buluyordu.
İkinci turun kapısını ardına kadar açan gol. Türkiye 3, Çin Halk Cumhuriyeti 0, Ümit Davala.
Ya bir Mesut Özil değildi ama iyi bir 10 numaraydı yani.
Saç yapısını değiştirdi. Milli takımımızın kaderini değiştirdi.
Ya şöyle düşün, Almanya'nın Bayern Münih'ten sonraki en iyi takımı Leverkusen o dönem. Leverkusen Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyor. Real Madrid'e eleniyor zaten. O Zidane'ın ikonik bir golü var ya, voleyle atıyor. O maç işte o maç. Yıldıray da Leverkusen'in 10 numarası.
Kolombiyalı hakem maçı Bitirdiğinde ikinci tur sevincini yaşıyoruz. Sevgili seyirciler, A Milli Futbol takımımız ikinci turda.
Türkiye adeta Çin'i dağıtıyor ve gruptaki ilk galibiyetini alıyordu. Costa Rica'nın Brezilya'ya 5-2 yenilmesiyle grupta ikinci sıraya çıkarak tarihimizde ilk kez Dünya Kupalarında son 16'ya kalıyorduk.
Oğlum Galatasaraylılar sırtlamış diye bir şey yok. Bu zaten Galatasaray'ın UEFA Kupası alan kadrosunun devamı amına koyayım.
Yani.
Rüştü var bir tek.
<clears throat>
Rüştü ile Yıldıray'ı çıkardığında geri kalan 9 kişi Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı alan kadrosu. Abi Hasan Şaş sence nasıl? En iyi 10 Türk futbolcudan biri Hasan Şaş'tır. Türk futbol tarihimizde. Hiçbir zaman hak ettiği değeri görememiştir. Benim Galatasaray'da en çok çekindiğim, en çok tırstığım, her zaman problem yaratan, her zaman tehlikeli olan, her zaman bela açan bir adamdır. Sergen'den falan çok çok iyi adamdır, haberiniz olsun. Bunları doğruları söyleyince linç yersin ama maalesef gerçek bu. Yani gerçek bu. Şimdi Beşiktaşlılar abart yazacak. İstediğini yazsınlar. Hiç canlı birebir izledim. Hasan Şaş bu ülkenin en iyi 5-10 futbolcusundan biridir. Zaten Ballon d'Or'da da 11.liği var. Yani ötesi berisi yok. Adam Ballon d'Or'da 11. oldu yani Galatasaray'da oynarken.
Şimdi son 16'da rakibimiz kendi grubunu namağlup
Abi bir çok zor bir soru ya. Ama yani kariyerine falan her şeyine baktığın zaman Arda Turan'dır yani. Herhalde değil mi?
Yani abi.
Bir Arda'yı koyarsın.
Bence de.
Evet abi. Bir Arda'dır ya, evet. Yani Arda Güler diyebiliriz ilerleyen senelerde. Kenan Yıldız diyebiliriz ama bir Arda'dır ya. Ya beyler emin olun. Yani chatte benle yaşıt Beşiktaşlı kaç tane var bilmiyorum. Bana katılacaktır. Sergen'in bakın olağanüstü bir yetenek, korkunç bir yetenek. Ama sizler sadece sosyal medyadan duyduklarınız ve gördükleriniz için konuşuyorsunuz. Biz yaşadık o dönemi. Sergen'in top oynadığı 3 sezon yok.
Yok. Bunu en baba Beşiktaşlı'ya sor. Evet diyecek. Ama ikna olmuyorsunuz. Yani Sergen'le Alex Lagi ile kıyaslandığı için maalesef yani bir şey algınız var. Yetenek olarak korkunç bir adamdı. Ama oynamıyordu. Emre Mor gibi düşünebilirsin. Tabii ki o derece değil de istediği zaman oynuyordu Sergen Yalçın. Yani kafasına bir taktı, 2003'te Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Bu çok ayrı bir şey. Taksaydı her zaman yapardı belki. Ama öyle bir adam değildi. Umursamıyordu.
Kulüp lider olarak bitiren ev sahibi Japonya'ydı. Ev sahibi olma avantajıyla Japonya çok iyi futbol oynuyordu. Ama maçta alınacak bir galibiyet bizi tarihimizde ilk kez çeyrek finale çıkaracaktı.
Benim babam da senin gibi aynısını diyor hep. E doğru çünkü bu. Gerçek bu. Yani yaşadık, izledik amına koyayım. Sergen dediğiniz adam 99 yılında İstanbulspor'a satıldı. Sonra Siirt Jetpay'a gitti. Yani kime ne anlatıyorsunuz abi? Gerçek bu amına koyayım.
Ve mücadele başlıyor. Türkiye Japonya karşısında ikinci turda bu maçı alırsa Türkiye çeyrek finalde. Bülent de içeriye doğru sokuldu. Bir orta içeriye, kafa vuruşu gol!
Yine Ümit.
Gol! Gol!
Ümit.
Gol! Ümit Davala! Gol! Ümit Davala! Beklenmedik anda top filelerde. Çok iyi yükseldi. Mükemmel bir yükseliş. Mükemmel bir zamanlama. Gol Ümit Davala. Statta tam anlamıyla bir sessizlik.
Allah nasıl koruyor bizi?
Heyecan fırtınası şeklinde geçen maçta iki takım da çeyrek final için her şeyini ortaya koyuyordu.
Nakata. Parma'da oynuyordu o dönem. Parma'nın parma olduğu zaman.
Bitti Levent.
Bitti mi diye bakıyorum. Evet bitti.
Bitti Levent.
Bitti sevgili seyirciler. Bitti ve büyük bir zafer. Milli takımımız 2002 FIFA Dünya Kupası'nda çeyrek finale yükseliyor. Çeyrek finalde Türkiye.
Millilerimizin muhteşem maçlar oynayarak geldiği çeyrek finalde ise rakibi Fransa'yı bile elemiş Afrika'nın en formda takımı Senegal oluyordu. Tarihimizin en unutulmaz turnuvalarından
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok kuvvetliyiz ama ya. Kadroya bak oğlum.
Bayağı sağlamız abi.
Oğlum çok kuvvetliyiz ya. Orospu evladı. Rüştü, Bülent, Ümit, Emre, Yıldıray, Tugay.
<laughs>
Beyler şakasız korkunç bir üçlü bu. Emre Inter'de Patır Kütür oynuyor o dönem. Tugay Blackburn Rovers'ta anasını sikiyor ortalığın. Yıldıray zaten içinden geçiyor Avrupa'nın. Ya harbi çok kuvvetli bir kadro bu. Şakasız çok güçlüyüz yani.
biri olan 2002
Hasan Şaş'ın yanındaki kimdi ya?
Abi bak Alpay. Asap bu mu Alpay? Abi Inter'de bak o dönem Inter'de Barcelona'ya transfer olacak. Bülent Korkmaz zaten. Milan'da, Inter'de, Leverkusen'de, Blackburn'de, Galatasaray'da, Mallorca'da galiba o dönem. Evet Mallorca'da, Aston Villa'da, Hasan Şaş'ta Galatasaray'da. Yani şurada zaten ligde oynayan iki kişi falan var.
Tarihimizin en unutulmaz
Bu kadro mu şimdiki kadro mu? Bu kadro yener bence ya.
Bu kadro paramparça eder abi.
Ama şöyle bir şey var. Şu anki kadro da 5 sene sonra bunları da atabilir.
Evet. Bu kadro daha genç.
turnuvalarından biri olan 2002 Dünya Kupası öykümüzün ikinci bölümünde Senegal'le oynadığımız o unutulmaz maçı ve golü tekrar yaşayacak
Orta Ümit'ten İlhan, İlhan!
ve yarı finalde kupanın en büyüğüyle olan ikinci randevumuza uzanacağız.
Al işte orospu evlatlar yine geldi ya.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ne güzel patır kütür.